Sevgili seyirciler, bugün sizlere İslam büyükleri içinde birçok seçkin vasfıyla tanınmış Ebu Seleme bin Abdurrahman Hazretlerinden bahsedeceğiz. Bu büyük insan tabiindendir. Yani Eshab-ı Kiram'ı görmüştür. Aşere-i Mübeşşere'den olmakla müjdelenen büyük bir zatın oğludur. Yani Abdurrahman bin Avf Hazretlerinin oğludur. Fukahâ-i Seba'dandır. Hadis ilminde ve fıkıh ilminde büyük bir alimdir. Evet sevgili seyirciler, Ebu Seleme bin Abdurrahman rahmetullahi aleyh Hazretleri tabiinin büyüklerinden olup adı Ebu Seleme bin Abdurrahman bin Avf'tır. Resulullah Efendimiz tarafından daha dünyadayken cennetle müjdelenen ve kendilerine aşere-i mübeşşere adı verilen on sahabiden biri olan Abdurrahman bin Avf'ın oğlu olduğunu az evvel söyledik. Asıl adı Abdullah veya İsmail'dir. Ebu Seleme onun künyesi olmakla beraber asıl adı olduğu da rivayet edilmiştir. altı yüz kırk iki yılında Medine-i Münevvere'de doğdu ve yedi yüz on üç senesinde yetmiş iki yaşındayken yine orada vefat etti. yedi yüz yirmi yılında vefat ettiği de bildirilmiştir. Ebu Seleme rahmetullahi aleyh Medine-i Münevvere'de yetişen ve kendilerine Fukaha-i Seb'a, yedi fakih adı verilen yedi büyük alimden biridir. Medine-i Münevvere'nin bu yedi büyük aliminin isimleri şunlardır sevgili seyirciler. Said bin Müseyyep, Kasım bin Muhammed bin Ebi Bekri Sıddık, Urvete bin Zübeyir, Haricete bin Zeyd, Ebu Selemete bin Abdurrahman bin Avf, Ubeydullah İbni Utbe ve Ebu Eyyub Süleyman'dır. Radıyallahu anhüm. Bunlardan bazılarını daha önceki konuşmalarımızda ele aldık. İnşallah bugün bir tanesini daha işlemiş olacağız. Kalanlarından da daha sonraki konuşmalarımızda bahsedeceğiz. Bu büyük alimler Müslümanların dindeki meselelerini çözer, onlara ilim öğretir ve sorularına dindeki hükümlerini bildirerek fetva verirlerdi. Fetva terimi ıstılahi mana bakımından dini sözlüklerde şöyle izah edilmektedir sevgili seyirciler. Herhangi bir işin dine, İslamiyet'e uygun olup olmadığına dair müfti, yani müçtehit bir alim tarafından verilen cevaptır fetva. Fıkıh kitaplarına uymayan fetvalar yanlıştır. Bunlara bağlanılmaz. Fetva veren alime müfti denir.
Müftinin müctehit, yani Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerden hüküm çıkarabilen bir alim olması lazımdır. Böyle olmayan kimseye aslında müfti denmez, fetvayı nakleden kimse denir. Ebu Seleme Hazretleri Eshab-ı kiramdan birçoğunu görmüş, onların sohbetlerinde ve ilim meclislerinde bulunarak yetişmiş, onlardan ve tabiinin büyüklerinden ilim alıp hadis-i şerif rivayet etmiştir. O, babası Abdurrahman bin Avf, Hazreti Osman, Ebu Katade, Hazreti Aişe, Ebu Hureyre, Hassan bin Sabit ve daha pek çok sahabiden radıyallahu anh ecmaîn ve tabiinden de Ata bin Yesar, Cafer bin Amr bin Ümeyye, Abdullah bin İbrahim ve daha pek çoğundan hadis-i şerif rivayetinde bulunmuştur. Rahmetullahi aleyhim. Kendisinden de oğlu Ömer, kardeşinin çocuklarından Sa'd bin İbrahim bin Abdurrahman ve Abdülmecid bin Süheyl bin Abdurrahman, Urve bin Zübeyir ve daha birçok hadis alimi rivayette bulundular. Rivayet ettiği hadis-i şerifler Kütüb-i Sitte'nin dördünde, dört sünende yer almaktadır. Hadis ilminde de büyük bir alim olup çok hadis-i şerif rivayet etmiştir. İbn Sa'd onun Medineli hadis alimlerinin ikinci tabakasından olduğunu bildirmekte ve sika, yani güvenilir, sağlam bir ravi olduğunu ve ayrıca çok rivayette bulunduğunu haber vermektedir. Malik bin Enes Hazretleri diyor ki, bizim yanımızda ilim ehli olan alimlerden biri de Ebu Seleme idi. İmam-ı Zühri de demiştir ki, Kureyş'ten dört kimseyi ilmin kaynağı olarak buldum. Bunlar Urve bin Zübeyir, Said bin Müseyyep, Ebu Seleme ve Ubeydullah bin Abdillah'tır. Ebu Seleme aynı zamanda büyük bir fıkıh alimiydi. İbn Abbas kendisiyle ilmi münazaralarda bulunur ve bazı meselelerde ona müracaat ederdi. İmam Ebu Zür'a diyor ki, o rivayetinde sika ve ilimde önderdi. İbn Hibban da o Kureyş'in büyük alimlerindendi demiştir. Said bin As Medine-i Münevvere'ye vali olunca onu kadı olarak tayin etmek istedi. Fakat kabul etmedi.
İmam-ı Şabi şöyle anlatıyor sevgili seyirciler. Ben Ebu Berde ile bir yerde bulunuyordum. Yanımıza Ebu Seleme geldi. Ona senin memleketindeki en büyük alim kimdir diye sorunca o da aranızda olan kimsedir diye cevap verdi. Yani kendisinin olduğunu işaret etti. Tabii ki bu bir iftihar değildir. Aslında bir tahdisi nimettir. Cenab-ı Hakk'ın ihsanını bildirmektir. Doğruyu söylemiştir. Rivayet ettiği hadis-i şeriflerden bazılarını da sizlere arz edelim sevgili seyirciler. Resulullah Efendimizin hanımı Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz şöyle anlatıyor. Resulullah bana, ey Ayşe, Cebrail aleyhisselam sana selam ediyor dedi. Ben de aleyhisselam ve rahmetullah ya Resulallah, benim görmediğim şeyleri görüyorsun dedim. Peygamber Efendimiz'i rüyada görme hususunda da şu hadis-i şerifi rivayet etti. Her kim beni rüyada görürse beni uyanıkken görmüş gibidir. Şeytan benim şeklime giremez. Şüphesiz ki merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Ben size neyi yasak edersem ondan sakının ve neyi emredersem gücünüz yettiği kadar onu yapın. Sizden öncekileri ancak çok sual sormaları ve peygamberleri üzerinde ihtilafları helak etmiştir. Peygamberlerine muhalefet etmeleri helak etmiştir. Bütün çocuklar Müslümanlığa uygun ve elverişli olarak dünyaya gelir. Bunları sonra anaları babaları Yahudi veya Hristiyan yahut da Mecusi yani dinsiz yapar. Bu hadis-i şeriflerin yanında yine şu hadisi şerifi de Ebu Seleme bin Abdurrahman Hazretleri rivayet etmiştir. Her kim Allah'a ve kıyamet gününe iman ediyorsa ya hayır söylesin yahut sussun. Her kim Allah'a ve son güne yani kıyamet gününe iman ediyorsa komşusuna ikram etsin. Her kim Allah'a ve son güne iman ediyorsa misafirine ikram etsin. Evet sevgili seyirciler, Ebu Seleme bin Abdurrahman Hazretlerinden rivayet edilen hadis-i şerifleri istikametinde Allahu Teala bizleri de doğru imandan ayırmasın. Hoşça kalın.